Evet canlar. Bugün de sigara böreği yapıyoruz. Sigara böreği böreklerin kralı. Vallahi hiç yemem demez yani millet bunu yaparsanız. Kenarda durur. Evin kara kedisi. Sigara böreği. Sigara böreğin varsa aç kalmazsın. Koyarsın kenara. Vallahi sar sar ye. Pek güzel olur. Çocuklar da sever, büyükler de sever. Herkes sever. Serdik yufkamızı. İçini hazırladık patatesli. Patatesli yapın, peynirli yapın. Hepsi gider. üç beş gün durur pişmeden. Koyarsınız dürüp bir kenara dolaba. Oh! Yeme de yanında yat. Şöyle küçük küçük ayarlayalım. Patatesi haşladık. Çiğ değil dostlar. Ondan sonra mini mini koyacağız böyle kenarlarına. Patatesli yaparsınız, peynirli yaparsınız. Koyun kenara. Bir misafiriniz gelir. Hemen çıkarır kızartırsınız. Hazır yemek gibi. Sabahları kalkınca fırına gitmek, bakkala gitmek, evde ekmek yoksa hemen çıkartır kızartırsınız. Aç kalmak yok. Hı. Bunu çocuk bile yapar. Bunu çocuk böreği bu. Evde çocuğunuz varsa beraber yapın. Hem alışır. Bakın böyle. Gördünüz mü? Böyle sarıyorsunuz. Ucunu su, suya böyle yapın. Hı. Açılmasın. Al sana sigara böreği. Bunları böyle saralım. Sardıktan sonra yağda kızartacağız, kızgın yağda. beş dakikada pişer yani. Bekletmez, yormaz insanı. Güzel de olur yani. Bunu ben BİM'den aldım. üç tanesi beş yetmiş beş yufka. BİM'in yufkası çok, BİM değil, A yüz bir'den aldım. Çok güzel. Bilmiyorum her tarafında aynı mı burada. Ben İstanbul'da yaşıyorum. İstanbul'un belki de yufkacısı güzel. Ev yufkası gibi. Taze. Biraz yapışıyor ama onu siz ayırırsınız. Bak. Heh. Şöyle akmasın diye kenarlarını kapatıyorum. Sonra da şöyle böyle. Gördünüz mü? Hı hı.
Bunun kızartmasını göstermeyeceğim. Çünkü şu anda yemeyeceğiz. Bu hazır. Kenarda dursun diye yapıyorum bunu ben. O kızartmasını da bilirsiniz herhalde. Çok güzel olur. Yapın. Öyle ay bugün ne yapacağım? İşte sabahleyin yumurtadan bıktık. Poğaçadan bıktık. Demeyin. Yapın yapın yiyin. Bu da hafif oluyor yani. Hele turistik yerlerde falan bir tane kalmaz turistlerden. Onlar da pek seviyor bunu. Ya Antalya'ya gittik de sigara böreğini yetişemedim valla. Tabak tabak yediler. Onlar da seviyor. Almanlar da onu. Almanya. Yok galiba oralarda sigara böreği. Bakın üçünü üst üste koydum. Üç yufka. Bir sürü çıkıyor. Hem de bereketli. Masrafsız. Bunu yapacağız. Bir de bakın beş dakikada Beşiktaş. Bir gelen olsa hemen çayın yanına yap. Düşünme. Ay ne yapsam ne etsem misafir geldi diye. Bizde biliyorsunuz adet böyledir. Biri gelince hemen yanına bir şey ayarlayacaksın. Olmazsa huzursuz olursun. Bizim adetimiz öyle. Türk milleti. Ekmek yemeden kaldırmayız adamı. Yemem dese bile zorla yediririz. Ne güzel adetlerimiz var. Bak doldu. Ha. Şimdi peynirliye geçtik. Bunları da böyle aynı. Bunun içinde lor var. Kaşar peyniri var. İkisini karıştırdım. Kaşar peyniri eriyor. Bu lor da onu tutuyor. Yani içinde kaybolmuyor. İyi oluyor ikisi. Lorula şey kaşar peyniri. Hı. Rendeledim onu da. Duru gelirse o peynirli yemiyor. Patatesli yer o. Ya da boş. Boş olacak onu. Çocuklar da bir tuhaf. Niye bıktıysa çocuk peynirden. Bu peynir de fazla durdu mu bozulunca hakikaten yenmez. Acır zehir gibi.
Taze taze yiyecek. Da pazardan aldım. Çok güzeldi lor. Kaymak gibiydi aynı. Yedim baktım tuzsuz. Hı hı. Bunu da böyle. Bu da peynirlisi. İki tane patates haşladım. Bunu da böyle. Sıkıca kapatalım ki akmasın. Hmm. Yırtık. Yırtık olsun. Bir şey olmaz. Sararsınız. Çok da sıkmayın. Şey gibi. Bak görüyorsunuz. Hiç kesmediğim halde beş dakikada yaptık bu işi. Sigara böreği iyidir, yapın. sekiz on yaşındaki çocuk bile yapar. Şimdi diyeceksiniz ki sigara böreği de mi tarifi olur? Olur. Küçük çocuklara veriyorum ben bunu. Onlar baksınlar, öğrensinler. Anaları şimdi televizyon seyrediyordur, internet bakıyordur. Çocukları açıverin. O bana bakar. Kuzucuklarım sigara böreğinden başlasınlar yapmaya. Böyle yapıyorum yavrucaklar. Büyüklere yapmıyorum zaten ben. Küçüklere yapıyorum. Küçük çocuklar yapsın bunu. Bir de kek öğreteceğim onlara. Sigara böreğini öğrettim. Yapar onlar. Bıcırıklar. Benim torun bile mantı açmasını öğrettim ona ben. sekiz on yaşında. Benden güzel açtı valla. Çocuk deyip geçmeyin. Açık başında duracaksın, gösterivereceksin. Hmm. Bakın bir sürü yığıldı. Kaç tane oldu? Bereketi içinde maşallah. Tamam, hoşça kalın.